Merhaba arkadaşlar, ben Aytaç Ferahlı. Bugün sizlere Gran Turismo'da projeksiyonla küçük bir yarış yapacağım. Görmek isteyenlere bu keyfi yaşatayım istedim. İyi seyirler. Aracımız onda. Vitesimizi boşa aldık. Tepkileri aynı gerçek arabadaki gibi. İsterseniz şöyle içinden de sürebilirsiniz arkadaşlar. İçinden de farklı oluyor görüntüler. Bu şekilde kısa bir video hazırladım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.